Sarıgül Güney'in ardından Buldan'a geçti. Buldan'da da vatandaşlarla bir araya geldi ve burada söylediği sözlerden biri ilginçti, öne çıkacak nitelikteydi. Çünkü Adnan Keskin'le ilgiliydi. Hatırlarsınız birkaç gün önce Keskin Sarıgül'ün İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olup olmayacağı yönündeki bir soruya oldukça eleştirel bir cevap vermişti. İşte Sarıgül'ün gündeminde Buldan'da Keskin vardı.
Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül yurt gezilerini sürdürüyor. Bu kapsamda Denizli'ye gelen Sarıgül, Güney ve Buldan'da vatandaşlarla bir araya geldi. Buldan gezisinde halka hitap eden Sarıgül, CHP Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin'in kendisine yönelttiği eleştirilere de cevap verdi. Keskin 5 gün önce Sarıgül'ün CHP'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olup olmayacağı yönündeki bir soruya şu an öyle bir şey yok. Biliyorsunuz ki Mustafa Sarıgül'ün aday olabilmesi için daha önceden partide bir ihraç kararı var. İhraç kararının ortadan kaldırılması gerekiyor. Şu ana kadar Mustafa Sarıgül tarafından CHP'ye dönmek için bir başvuru yapılmamıştır. Dolayısıyla 8 Eylül'de yapılacak parti meclisinde onun hakkında verilmiş olan disiplin suçunun kaldırılması gibi bir konu söz konusu değildir. Mustafa Sarıgül'ün disiplin suçu kararı kalkmadan da partimize üye olması söz konusu olamaz. Üye olmadan da aday olması söz konusu bile değildir diye açıklama yapmıştı. Sarıgül ise Buldan gezisinde kendisine bu sözlerin hatırlatılması üzerine Adnan Keskin siyasette benim hocamdır diyerek cevap verdi.
Sarıgül Buldan'dan şunu ifade etmek istiyor. Sarıgül bütünleştirmek için dolaşıyor. Sarıgül birleştirmek için dolaşıyor. Sarıgül'ün hiçbir zaman benim rütbe heyecanım yok. Ben rütbemi Allah'ıma hamd ediyorum. 18 yaşında Cumhuriyet Halk Partisi Şişli Gençlik Kolu Başkanı olarak aldım. Sonra ilçe başkanı oldum. Sonra ilçe başkanı oldum. Sonra Allah gani gani rahmet eylesin, Profesör Erdal İnönü Genel Başkan'dı. Ben Türkiye'nin en genç milletvekili olarak, CHP milletvekili olarak parlamentoda görev aldım. Sonra rahmetli Ecevit'le birlikte çalışmalarıma devam ettim. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama en önemli çalışmalarıma Denizli'nin evladı, Denizli için gecesini gündüzüne katan, benim de kendisinden çok şey öğrendiğim, kendisiyle birlikte olmaktan da büyük mutluluk duyduğum Adnan Keskin Başkanımızın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini her zaman sizlere iletiyorum.